Tamam, şöyle tekerlek.
Ustam kolay gelsin.
Dur, şu an biriyle konuşuyor. Dur, bilekliğimi takayım. Bilekliğim. Videoyu kapat. Dur. Tamam. Buraya bir tekerlek takmamız gerek var ama şuradan, tamam mı?
Evet.
Hadi tamam, görüşürüz. Hmm.
Benim arabayı ne zaman tamir edeceksin?
İki gün sonra.
İki gün sonra mı?
Ya şu an çok müşteri var.
Ne var şu an?
Çok müşteri var. Dur şunu parçasını yapayım. Arkadaşlar bunu burası konmuş.
Ustam şu itfaiyeyi de tamir et de ben itfaiyeyi alıp çıkmam lazım. Benim arabayı hemen tamir et.
Ee, şöyle yapabilir misiniz? Ben yapamadım da.
Ama usta sensin.
Ama artık zor.
Nasıl zor? Sen yapabilirsin. Sen usta değil misin?
Ama takılmıyor.
O zaman onu bırak. İşte yap.
Ha tak.
Sen nasıl ustasın? Yapamadın.
Aslan.
Emoş.
Şunu yerine atayım. Hep küçük oyuncaklar da bu çöpte, bu çöpün içinde duruyor. Dur. Ha bak şu da var. Küçük oyuncakları bunun içine atıyoruz. Arkadaşlar küçük oyuncakları hep bunun içine atıyoruz. Açık küçük yani. Ya bu da bir oyun, küçük bir oyuncak atıyorum içine. Yani. Tamam. Attım, kapattım. Koydum. Kaç? Bunlar iki yüz. Ben bunu nasıl halledeyim? Tut tut tut. Tut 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 tut. Bunu alayım. Kamyona koyayım. Abone at. Ee, tamam. Arkadaşlar, arkadaşlar şu, al, al, tamam ama şuraya takacaksın. Bir tekerlek şunun gibi. O da böyle kumandayı, kumandasını bulacaksın.
Bu ne? Bu. Tamam, tek bunu buraya takacağım.